Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzel eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Çiftimizin aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, yepyeni paylaşımlarından, eğlenceli görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. En son paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmazsınız. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.